Başka var mı etrafta? Başka da görünürde yok. Nice. Üü, abi buraya ne olmuş? Kaçmıyor ama kaç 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 kaç. Buralar istila edilmiş tümden. Vallahi istila edilmiş. Hemencecik şuradan su çekmem gerekiyor. Gelin lan. Gel gel gel. Hepinizin işinden geçerim oğlum. Rahat bırakın lan hayvanları. Terbiyesiz karakter size. Hepinize merhaba kardeşlerim. Ben Btraenn Slime Rancher'ın üçüncü bölümüyle tekrardan karşınızdayım. En son bölümde çiftliklerimizi iyice geliştirmiştik. Hepsini ikişer kat yaptık ve gece slime'ların sayısını biraz arttırmıştık. Ve bir tanecik de silo hazırlamıştık. Artık yemek problemleri baş edemeyeceğim şekilde artmaya başladı arkadaşlar. Bir tane meyve ağacım var ve her seferinde de şuradan gidip yemek almak birazcık zoruma gidiyor. Artı çok uzun yol yani, zorlanıyorum artık bunda. Şu karşı taraftaki çiftlik bölümünü açmamız gerekiyor acilen. Hayvanlarımız çok mutsuz abi. Ya da şu şirin şeyler mutsuz olunca ben de mutsuz oluyorum ve en son bölümde ben bunlara yanlışlıkla turp atmışım. Ben bunları meyve zannedip. Turp olduğunu bilmiyordum. Şu an bakınca turp olduklarını öğrendim. Aslında onlar bunların meyvesiymiş. Bizim acilen şu ağacı çoğaltmamız gerekiyor abi. Şuraya yer açıp hemen şuraya ben bir turplarımı yeniden stokluyorum. Ha, ne oldu? Niye orada kaldı? Havada kaldı. Tamam, altı tane turpumuz oldu. Bunları biz patlayanlara atarız. Havucumuz var kırk üç tane. Yine sebze çok. Havuçtan yana sıkıntımız yok. Altın slime da iyice yükselmeye başladı. Kaça yükseldi abi? üç yüz doksana yükseldi arkadaşlar. Neredeyse dört yüzü bulacak ve geçecek de büyük bir ihtimal. Çünkü ben bunu daha öncelerde ilk oynadığım zamanlar dört yüz elli beş yüz civarına kadar yükseldiğini hatırlıyorum. İlk çıktığı zamanlar, bu erken erişim zamanlarındayken bunlar artık ölü fiyatına gidiyor. sekiz, on bir, on üç ve on beş. Bunlar bize hiç kazandırmıyor. Allah'tan en son oyunda para kasmışız ki şu an buraya aşmaya yeterli düzeyde abi. Demiş oldum bunları biriktireceğim. Artık elli tane mi olur, altmış tane mi olur, yetmiş mi olur, yüz mü olur bilmiyorum ama biriktireceğim. En son bölümde final yapacağımız zaman hepsini toplucana satmayı düşünüyorum. Ve hayırlı uğurlu olsun. Şuradan ben gideyim de bir tanecik turp alayım abi. Ekim işlemine hemencecik geçmek istiyorum. Sabırsızım bu konuda. Nice. Sen gel. Nice. Sen gel. Mükemmel. Abi aha. İyi meyve lafın üstüne gelirmiş valla. Tam bunlardan da ekmek istiyordum ben var ya. Şu hayvanlarımızı bir an önce bir beslememiz gerekiyor abi. Ha, yeni bir güçlendirme geldi bizim air drive'ımıza. Şu uçma malzememize. Bir bakayım hemen şuradan. Aynen air drive. Bu yoktu az önce. Tamam, videoya girmeden önce ben bir baktım bunlara, bir göz gezdirdim. Bu yoktu, şu an geldi. beş yüze alabiliriz. Veya tank booster alırız. Alamayız. Tabii ki de alamayız. Şapşık şey seni. Üstünde malzeme var mı? Şunları satmamız gerekiyor. Gençler siz buyurun. Kusura bakmayın, sizi birazcık aç bıraktım. Doya doya yiyin. Tamam mı? Maşallah yiyin yiyin. Ben hemen geliyorum plot. Ben patlamayın yanımda. Şu plotları bir alalım abi. Hemen kendimizi de ufaktan da olsa bir güçlendirelim. Hayvanın biri dışarıya mı çıktı? Hayır. Sen içeri. Sen de içeri. Tamam. Şimdi plot zamanı. Nice. Şunların hepsini bir toplayalım. Ne kadar etmese de abi ihtiyacımız var. Az buçuk para lazım.
Başka var mı? Başka da kalmadı. Nice. Şu avucu tekrar bir atalım. Turpumuz var. Yazık, bunlar da iyice açlıktan ölmek üzere abi. Bunların turpu yok. Ama turp demişim, eti yok. Şuradan biraz da tavuk kasmamız gerekiyor. Allah'tan orada tavuk da var. Orada tam bir çiftlik abi. Tam bir tarla gibi düşünebiliriz orayı. İyi. Sebzesi de var, meyvesi de var, eti de var. beş yüz yetmiş beş gayet güzel. Hemen gideyim hızlı bir şekilde bir slot daha alayım. Hop. Ben geldim bebeğim. Şimdiki tank booster. Hayır, tank booster slot değil abi ya. Goddammit. Bu bizim kapasitemizi arttırıyor. yirmi topluyorsak kırk toplamaya başlıyoruz. Pulse wave alabilirim. Kalkan yapıyor galiba eğer yanlış hatırlamıyorsam. Hurt model canımızı yükseltiyor. Onun harici ne alabiliriz? Jetpack, water tank alabiliriz. Artık şu kara hayvanlar her geçtiğim yerde daha da fazla artmaya başladı. Bir tane water tank alalım mı? Tamam. O make a splash. Tamam. Hem eğer mutsuzlarsa diyor onları ıslat birazcık. Onları ıslatırsan daha mutlu olurlar. Nice. Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle ilk tarlamıza bir girişelim abi. Kademit. Maşallah bura var ya kocaman abi. Tam bir tarla bura. Şimdi şuradan bir başlayalım. Gelin bebeğim, aşağılarda kesin vardır bir yerlerde dökülmüş. Nice. Buradan biraz da tavuk benim çalmam gerekiyor. Tavuklar. Kusura bakmayın. Sizler bana lazımsınız. Üü, buradan yeni bir kapı daha var. Güzel. iki yüz elli. Buraya tavuk çitli açabiliyor muyum hemen? Hadi lan açabiliyor olayım. Slow değil. Kop iki yüz elli. Tüh, bende iki yüz yirmi beş varmış. Neyse bir tur daha geriye dönüp birazcık para kasmamız gerekiyor. Port almalıyız. Ha, çuval gibi yuvarlandı gitti hayvan. Beni bildim burada tavuklar hiç bitmiyor abi. Durmadan bir çıkış gösteriyorlar. Durmadan yürüyorlar maşallah. Üremeyi seven hayvan bunlar. Yukarıda var mı başka? Yukarıda da başka yok. Gayet güzel abi, gayet güzel. Burada var mı? Bak bunu da bir alalım. Artık meyve yönünden de pek bir sıkıntımız olmayacak. Orada bir tane havuç gördüm. O dursun. Buraya turp ekelim. Hatta turp ekmeyelim abi. Ben bunları full bahçe falan yapmak istiyorum ama. Tüh ya, onlara param yetmeyecek. iki yüz elli. Tamam. Bir tur şuradan eşya toplayalım. Gidelim. Hayvanlarımızı besleyip çıkan malzemeleri satalım. Sonra geri gelip buraya iki tane bir bahçe ekelim abi. Aşağı yukarıda bir beş yüz kazanırız herhalde ya. O kadar da ölü değiliz. Bizim hayvanlarımız o kadar da şey değil. Nice. on bir tane tavuk. Biraz fazla mı olur? Burada bir tane var. Şuralarda var. Bir de horoz lazım tabii ki. Horoza da ihtiyacımız var maalesef. Goddammit. Hemen hızlı bir şekilde şunları bir hayvanlarımızı yedirelim. Ah! Demek firar. En sevmediğim şey. Açlıktan kaçmış bu. Öyle mi? Üü, hem de iki tane firar var. İsyan çıkmış, isyan. İkisi de buraya gelmiş. Ne manyaklar. Hayvanlar aç işte, gözlerinin önünde yemek yenir mi? Alamam gençler. Size birazcık daha avuç.
Nice. Siz bir gelin. Tamam mı? Sizi besleyeceğim ben şimdi. Sen de gel. Nice. Alın bakayım. Doyana kadar yiyebilirsiniz. Ve bir tane daha kaçak var. Eksik biri var burada. Anda bu. Gel lan buraya. Niye kaçıyorsun oğlum? Yemek getirdim işte size. İyi. Al bakayım bir tane de sana. Ha gitti. Anda doydu. Alın. Üçer tane fazladan atayım da. İyice doyun. Nice. Portlar çıkmaya başladı. Üretim başladı. Şimdi şu gece slime'larımızda bir hop. Alın bakayım gençler. Yiyin. Doya doya yiyin. Ah, yeme yeme, bir tanesini bırak. Bir tanesini bırak. Goddammit. Ah, hepsini yediler. Hiçbir tane bırak. <laughs> Ben ne ekeceğim lan? Hayır. Az daha yiyordu var ya. Manyak şişini. Hızlı bir şekilde portlarımızı toplayalım. Goddammit abi, bizim ağaç çekme hayalimiz hepsi suya düştü. Artık ağaç çekemeyeceğiz. <laughs> Bütün portları attım bunlara. Bütün yiyecekleri bunlara gönderdim. Turp. Bir tane turp yanıma almıştım ekmek için. Olsun. Dur bakalım şuradan bir satalım. Eğer yedi yüze yakın bir para eder miyiz? Hiç zannetmiyorum abi. Hiç. Olumsuz vaka. yedi yüz falan nereye kazanıyoruz biz? dört yüz on dokuz zor topladık. Önce şunların malzemelerini de portlarını da bir satalım. üç beş de bunlardan gelsin. iki tane çiftlik açabilirsem güzel olur. Tamam. Havuca ihtiyacım yok. Gençler. Hızlı bak. Üretim azaldı. Vallahi üretim son derece kötü. Hmm, ağaca bakalım. Ağaçta meyve durumu nasıl? Ağaçta meyve yok. Havuçlar da henüz çıkmamış. Tamam. Şu portlarımızı bir satalım. dört yüz yetmiş dokuz. Güzel abi güzel. Hiç yoktan iyidir. Şimdi şu tavukları da bir atmak istiyorum. Ben şunların yanına bir atayım. Yesinler tavuklarını da. Hop. Gençler buyurun. Şu portlarınızı ben bir alayım öncelikle. Acaba bunlar nasıl kaçıyor abi? Bu kadar yüksekten. Enteresan, aklımda deli sorular. Şuradan görevimizi de alalım da görevde ne diyormuş bakalım. I'm working on new room. Aynen, yeni bir recipe üzerinde çalışıyorum, bana yardım eder misin? Neden olmasın? Ne istiyorsun? yedi tane havuç, dört tane turp, üç tane çilek. Ve karşılığında bunları vereceğim diyor. beş yüz altın. Altına çok ihtiyacımız var. Çileği buluruz abi. Çilekte herhangi bir sıkıntımız yok. Bir tane bildiğim çilek yeri var. Şu turp zaten bizim stoklarımızda var. Hemen dört tane bir turp alalım. dört. Havuç alalım. beş tane de havuç alalım. yedi tane alalım. Ne olur ne olmaz. Eksik çıkmasın. Vallahi tam yedi taneymiş. Hadi bakayım. Şu an tek ihtiyacımız olan... Oo, dört tane istiyormuş zaten. Şu an tek ihtiyacımız olan üç tane çilek abi. Şunları hızlı bir şekilde satayım. üç çileği nereden buluruz? O dediğim yere mecbur gideceğiz yine. Hadi bakayım. beş yüz kırk yedi. Güzel. Abi şuradan bir tane turp alalım. Gel bakayım turp. İnşallah sağda solda bir meyve bulurum ya. <laughs> Ekecek yer yok. Ekecek yer çok, meyve yok.
Mecburen yoldan mı getireceğiz acaba? Şu ikisini ağaç yapalım. Aynen öyle. Şu ikisini ağaç yapalım abi. Nerede bu? Gel bakayım, beş yüz kırk yedimiz var. Garden. Aynen öyle. Bir tane garden buraya. Şimdiki. Sen bana durmadan sebze vereceksin, tamam mı? Sebze mi daha mantıklı olur, meyve mi daha mantıklı olur? O konuda birazcık kararsızım. Hadi bakalım. Hayırlısı diyelim ve bir tane sebzemizi ektik şuraya. Bir tane daha garden. Tamam mı? Burçağı izledik. Satın aldık onu. Şimdi şu. Hayır, tavuk değil. Tavuk istemiyorum. Şöyle bir gezdirelim. Ve buracıkta hiçbir şey yok abi. Şimdi çilek operasyonu başlasın. Artık yemek sorunsalını hallettiğimize göre abi yemekle ilgili hiçbir derdimiz yok. Ara sıra oraya geliriz. Tavuğumuzu alırız. Meyvemizi alırız. Sebzemizi alırız. Gerisi mis. Takılmaca. Şuralara falan hep yeni hayvan almamız gerekiyor. Gelirken birazcık kedi alacağım. Birazcık susamlardan almam gerekiyor. Sürümden kazanalım. Birazcık sayısını arttıralım da. Sebzemiz elimizde çok. Her yer avuç kaynıyor. Ah gelin lan. Geçti. Hop. Kusura bakmayın beyler. Onlar burada yakında kavga çıkar. Fight döner orada. Herkes birbirinin portunu yemiş. Aa şu kediler gelip şu. Aa şunun portunu yedi mi iptal. Uzaklaşmıyorum, uzaklaş. Sonra bir ne bilirler valla. Nice. Gel lan buraya. Sen de gel. Artık sizin her yerde yiyeceğiniz var, tamam mı? Bundan sonra kaçmanıza gerek yok. Şimdi bir tane ne tavuk alsam mı? Gençler benim çiftliğimdeki hayvanların rızkını yiyorsunuz lütfen. Hmm, şurada farklı bir meyve mi var? Hayır. Normal meyve. Orada da alacak bir şey yok. Gençler ben onu bir alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi çileğin olduğu yere doğru gitmemiz gerekiyor. Abi şunu da var ya patlatasım var ama bu bölüm patlatabilir miyiz acaba? Bu ne verirsen yiyor, ne verirsen yiyor. Şuradan bir ilerleyelim. Onun yanındaki sebzeyi falan da alalım. Nice, ben geldim lan. Oğlum belki seni bu bölüm patlatabilirim ha. Şuraya ben bir gezeleyim etraf, tamam mı? Sana yine uğrayacağım ben. Ah. Şimdi hak geçmesin. Bir tanecik gel. Ha o arkada bir şey var. Ne çıktı? Çilek çıkmadı. Çilek harici her bir şey çıktı neredeyse. Bir tane yabancı bir tavuk çıktı. Hala şunda çilek vermemekte ısrarlı. Nice. Yavaştan ilerleyebiliriz. Al sana tavuk vereyim. Tavuk gel. Sonra yine geleceğim. Aha. Gel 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 gel. Hiçbir şey yeme sakın. Senin safkanlığının bozulmasını istemiyorum. Ha bakın dediğim şuydu arkadaşlar. Yerdeki şu kara şeyi gördünüz mü? Eğer çok beklerlerse aynen bu şekilde toza dönüşüyorlar. O yüzden bunları depolamak gerekiyor. Ha. Ne? Tavuk mu yiyorsunuz lan siz? Ha? Gözüm üzerinde vallahi ha. Sakın. Şu, şu, gel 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 gel. Senin safkanlığının bozulmasını istemiyorum. He, mis gibi. Tam istediğim şey. Bundan bahsediyorum ben de. Gel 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 gel. Altı. Bunlardan bir yirmi tane falan yapmak gerekiyor. Güzel. Şunu da alalım. Sen de gel. Mükemmel. Başka var mı etrafta? Başka da görünürde yok. Nice. Üü! Abi buraya ne olmuş?
Abi kaçmıyor ama kaç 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 kaç. Buralar istila edilmiş tümden. Vallahi istila edilmiş. Hemencecik şuradan su çekmem gerekiyor. Gelin lan. Alayınıza gel gel gel. Hepinizin işinden geçerim oğlum. Rahat bırakın lan hayvanları. Terbiyesiz karakter size. Geldim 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 gençler. Hiç acele etmeyin. Abi bura var ya çok kötü olmuş. Çok kötü. Kim yaptı lan bunu ha? Hanginiz lan sorumlu? Baba orada bir tane var. Üf. Hakikaten ucuz atlattık. Vallahi ucuz atlattık. Abi bir anda nasıl o kadar çoğaldı bunlar? Şaşkınım. Yeminle şaşkınım. Almam gerekiyor. Üf. Çok riskliydi ya. Orada bir tane vardı. Öldü mü? Öldü. <laughs> Abi bir tane bile hayvan kalmadı. Hepsinin içinden geçti. Yazık civcikler falan var ya, annesiz kaldı lan. Çok kötü, çok kötü abi. Hiç iyi bir şey olmadı. Lan gençler sakin olun. Tamam mı? Birbirinizin portunu yemeyin bak. Üç tane. L. Hayır hayır hayır. Onu yeme. Allah seni var ya. Nice. Kim yedi lan? O üçüncüyü kim yedi ha? Hangi cibilliyetsiz yedi onu? Sen ağzını yırttın. Git lan buradan. Terbiyesiz. Abi sıkıntı. İki tane çileğimiz var. <laughs> Vallahi iki tane çileğimiz var. Koca yerde iki çilek çıktı. Uçalım arka tarafları yavaşla. Aha. Vallahi bir çilek daha oldu. Nice. Gezen her şeyi bulur. Mükemmel. Yerde var mı? Yerde de yok. Şimdi şu su bölümüne bir geçeyim abi. Burada beni darlamaya çalışan yaratıklar olabilir. Hayret yok. Buraya boşuna gitmeyeyim abi. Burayı zaten patlatmamız gerekiyor. Kedi slime'ı neyle patlatırım? Tavukla patlatırım. Onun için de tavuk çitleri vurmam gerekiyor. Tavuk sayısını birazcık arttırmamız gerekiyor. Havuca gerek yok. Tamam. Gidelim artık şu görevimizi bir verelim abi. Bir tane de fazla çilek aldık. O da güzel. Aa, ekeriz. Ekeriz. Çileği değerlendiririz. Lan. Kedicik ne yapıyorsun? Sana verecek hiçbir şeyim yok. Mavi slime yiyebilirsin mesela. Al. Yemiyor musun? O zaman verebilecek hiçbir şeyim yok. Kusura bakma. Var mı çilek? Yok. Üf, hala o tarafın şokundayım abi. Vallahi bir anda var ya. Nasıl çoğalıverdiler onlar? Nasıl çoğaldılar? Bak hala ekosistem düzelmemiş var ya. Hala slime eksikliği var burada. Aha. Gel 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 gel. Kimsenin portunu yeme. Hemen yiyecek. Hiç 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 adamlarda R yok var ya. Hemen plort yemeye gidiyorlar. Gel lan buraya. Plort yemek yasak oğlum size. Az önce ne oldu gördünüz işte bak. Bütün akrabalarınız, dedeniz, ebeniz, anneniz, babanız hepsi öldü. Gitmeyin oraya. Yemeyin birbirinizin plortlarını. Aslında benim de ara sıra yanımda kedi falan gez şey tavuk gezdirmem gerekiyor abi. Kedi slime bir yerlerden bir çıkarsa var ya yine hayvanı tavuksuz göndeririz.
üç tur çıkıyor karşıma, hiçbirinde de besleyemedim. Orada ne var? Altın değil değil mi? Değil, kaya. Evet gençler, hoş geldiniz. Bundan sonraki çalışma alanınız burası. Buyurun. Gezileyin lütfen içeride. Bunlar çok oldu da bunlara bakamayacağın hayvanı almak çok riskli bir durum. Alın bakayım gençler. Haydi bakayım. Nice. Aynen böyle işte. Her bir her birinizin yemesini istiyorum. Mis gibi. İyi, bunlar da mutlu. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama plort vermişler mi? Bir tane plort vermiş. Bir tane, üç tane. Ve bir tanesi plortu saklamış. Bir tanesi iki taneymiş anlaşılan. Üü. Alın gençler, alın. Hemen geliyorum ben. Şu çileği bir ekmem gerek. Aa, almayın lan, almayın. Yemeyin lan. <laughs> Oğlum yine aynı şeyi yaptım. Her bir şeye atmışım gitmişim ya. Goddammit lan bu ya. Çok unutkanlık var abi. Ben te nerelerden şey topladım geldim. Sırf ekmek için. iki, üç. Nice, alayım gençler. Tavuğa ihtiyacımız vardı. Teşekkür ederim. Onu da alayım. Nice. Keşke bir tanecik de meyve verseydin. O zaman ne yapalım? Şurayı da alalım mı? Hepsini birden bir satacağız abi var ya. Üf, dünyanın parası gelecek tek seferde. Mis gibi. Üf. Abi yirmiden fazla şey var burada. Şimdi şu plorta bir gel. Bir, ikinci plort. At. At. Şunu da at. Hiç içeriden bir temizleyeyim de içeride hiçbir şey kalsın istemiyorum abi. Bir daha gelip de burada çalışmak istemiyorum. Gençler. Aynen böyle işte. Oynaş. O yukarıya da çıkamıyorlar. Alın bakayım. Sizi biraz mutlu edeyim. Nice. Serinleyin azıcık. Havalar sıcak. Şimdi bu tavukları da öbür tarafa atacağım abi. Öbür tarafta bunlar da çoğalsın. Bunlara da çok ihtiyacımız var. on dört yükselişteler. Vallahi yükselişteler. Bu aynı. Buna hiç gerek yok zaten. on iki, on dört, on yedi. Tamam. Kedileri keşke çoğaltsaydık. Biraz da kedi getirseydim. Kademit ya. Bak kedi unuttuk. Hiç iyi olmadı. iki. Bir tane daha. O birinden mail geldi. Hadi şunları da alalım buradayken. Gençler siz çok zararlısınız. Allah siz beni öldürürsünüz. Ama dikkat edelim lütfen. Lan. Akıllı olacak mısınız lan? Ha? Akıllı olun lan. Islatırım birbirinizi oğlum. Deli etmeyin lan adamı. Yanaşmayın bana. Bana yanaşmak yasak size, tamam mı? Sakın yanaşmayın. Gel kendine gel. Üzgün insan görmek istemiyorum bu fabrikada. Tamam mı? Hiç kimsenin üzgün olmasını istemiyorum. Herkes çalışacak. Herkes mutlu olmalı. Ve tekrardan bir şeyimiz çıkmış. Havuçlarımız olmuş. Güzel abi şöyle ya. Şunlar bir yirmileri falan bir geçse var ya.
Mükemmel olacak da yirmiyi bir türlü geçiremedik. Şunları bir alalım. Hayvanlarımıza geri atalım abi. Hızlı bir şekilde yesinler, doysunlar bir an önce. Tekrardan bir plort çıkaralım. Bakayım. Mis. Eskimiş mi? Eskime var mı? Eskime yok. Daha da mis. Gençler alın. Doyana kadar. Şimdi gideceğiz, bir turda kedi getireceğiz abi. Tabii öncelikle benim gidip bir tane meyve, bir tane de tavuk çiftliği kurmam gerekiyor ki. Aa, keşke horoz alaydım. Horoz yok. Bunlar tek başına üreyemez. Tek başına civcik yapamazlar. Riskli. Şuraya üçer beşer tane de horoz atmalıydık. Aynen öyle valla. Al bakayım. Çilek al. Sen burada çileksin. Tavuk oradan çık. Git topunu baş. Anda şuralarda. Üü, koştu koştu şuna kafa attı. Oğlum manyak mısın sen lan? He? Güneşte falan çok gezmeyin gençler bak. Beyniniz sulanmış iyice. Şu gölgelerde falan gezin, tamam mı? Gölgelerde takılın. Turp. Nice. En sevdiğim. Gelin bak. Keşke turp yerine şey ekseydik. Bitki ekseydik. Ağaç ekseydik. Meyve ekseydik yani. Gençler sizi ben birazcık daha azaltacağım ya. Kusura bakmayın. Sen de gel. Tarlanın üstünde oyalanma. Deşeleme oraları çocuğum. Şimdi şimdi. Uuu. Bunlar benim attığım tavuklar mı? Aynen öyle, benim attıklarım. Gel lan. İki tane senden. İki tane de sizden alırız. Ha, bir tane senden. İki tane senden yesinler, tamam mı? Her yer tavuk valla. Meyve var mı etrafta? Her an henüz olan bir meyve yok. Tamam, bir sıkıntı değil abi. Olabilir. Olabilir. Aslında ben şeyleri çoğaltabilirim. Ee, patlayan slime'ları. Bayağı bir çok alabilirim abi. otuz tane falan alabilirim. Acaba kaldırırım otuz tane sorayı. Sayıları fazla olunca huysuzluk falan çıkarıyorlar mı? Bak onu bilmiyorum. Risk atmaya değer mi? Yani neden olmasın, değebilir, değmeyebilir. Yediniz mi lan? Alın. Abi birazcık düzensiz harcıyoruz malzemeler. Alın lan oğlum, al al. Sen niye bu kadar mutsuzsun? Al lan, istediğin tavuk olsun. Gençler alın. Önce hepinizi elimle beslemem gerek. Kim lan o üzgün? Biri daha üzgün. Anda sen. Tamam. Yediniz mi? Vallahi yediler. Mis gibi. Lan üstüme falan attım değil mi? Ha, sakın. Şimdi buraya oto besleyici alabiliriz abi. Auto feeder. Güzel. Auto feeder'a ne bulursak atarız abi. Plort collector. Plortları toplaması için de bir şey alabiliriz. Ama gerek var mı? Bunu ikinci bölümde yapabiliriz. Ama auto feeder'ı şimdi yapalım. Solar Shield'a gerek yok. Air Share yok. Gerek yok. Music Box'a da gerek yok. Tamam. Auto feeder'ı beş yüze aldım. Artık bir çiftlik daha yapabilecek param var. Nerede auto feeder'ımız? Anda burada. Üü. Acaba ne koysak abi? Ne koyarız? Havuç koyarız. En mantıklısı havuç.
Gel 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 gel. Nice, aynen böyle. Niye abi? Havuç üretimimiz had safhada. Çok fazla havuç üretiyoruz. Artık bu havuçları birazcık eritmenin vakti geldi. Nice. Gidip bir tur daha havuç getireceğiz. Nice, gel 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 gel. Aynen böyle işte, bir on altı tane daha. Yukarıda var mı? Hop, orada olmuş havuç yok. Git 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 git. Hızlı. Aynen. İki hız güzeldir abi. otuz altı tane. İki hız güzel. Durmadan bir şey yapsın. Sirkülasyon içerisinde olsunlar. Ve bunlara da bir auto feeder gerekli. Ama ben bunları auto feedleyemem. Niye? Niye diye sorabilirsiniz. I need this plot. Her neyse. Anlamı neyse bilmiyorum diyor. Bir şeylere ihtiyacım var. Plotlara ihtiyacım var diyor. on üç tane turp, yedi yüz elli para, sekiz tane bundan. sekiz tane düz pembe port. Güzel. Bir tane bundan, üç tane bundan. Kardeşim dalga geçiyorsun. Canım benim. Her şeyden elimde var. Çok şanslı gündesin valla. Daha yeni geldi. Bak sıcak sıcak. Gençler vurmayın lan, vurmayın lan. İki dakika bir sakin ol. İlla şiddet mi uygulayayım lan? Ha? Ne istiyorsunuz? Nice. Gençler siz geri yerinize gidin. Aha. İyi. Bir tane firar. Nice. Sen de git. Kediler bir dakika. Oğlum siz var ya çok en, en iyileri sizsiniz lan. Hiç zararınız yok. Firar etmeseniz ah bir de. Acıkınca firar. Buradan alabileceğimiz bir şey var mı? Burada. Aha. Öyle şanslı günümdeyim. Vallahi şanslı günümdeyim. <laughs> Çok şans <laughs> şanssız günümdeyim. Keşke az önce bulsaydım. Yeni meyveler gelmiş zaten. Ne anladık biz bu işten? on sekiz dakikası varmış. Güzel. Dakikasının olduğunu da öğrendiğimiz yolda kaç dakika kaldığını. Şundan bir tane. sekiz tane de pembe plort. Hemen gidelim şuradan bir de sekiz pembe plort alalım. Alın ne? Yiyin bunu. Gençler biraz hızlı üretelim. Haydi bakalım. Ha, aynen böyle işte. Poponuza kuvvet. Haydi bakayım. Çalış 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 çalış. Durmadan bir şey üretmenizi istiyorum. Nice. Fazlasını gider satarız abi. Fazlası göz çıkarmaz. Buradan da yedi yüz elli gelecek. Az buçuk ekonomiyi düzelttik abi. Ekonomi yönünde hiçbir sıkıntımız yok artık. Üf tavuk. Hadi lan şuradan seni bir atabilirsem. Kademit atamadık. Olsun, hiç sıkıntı değil. Nice. Tavukları aldığımız yine yeter abi. Turp. Lan. Yemeğiniz mi bitsin? Alın o zaman. Yeni yemekler geldi. Bu kadar yeter. Şimdi burada en son biz ne aldıydık? Şuraya hemencik bir turp stoklayalım. Tavuklar güzel abi. Öbür taraf var ya, full tavuk yapacağım. Full tavuk dolduracağım. Gelin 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 gelin. bin üç yüz seksen üç altınımız var. Güzel.
Nice. Şimdiki şu pembe plortu bir alalım. Anda git. on iki, on dört, on yedi. Birazcık kediye ihtiyacımız var abi. Kedi slime'lar güzel. Kedi slime'lar bize iyi kazandırır. Şimdi ne yapacaktım? Gideyim. Şuradaki meyveyi toplayayım. Ondan sonra havuçları toplayayım. Gidip arka tarafa e, bir iki tane daha iki tane çiftlik yapalım abi. Meyveleri atalım oraya. Bir tane çileğimiz var. İki tane de bu meyvemizden olsun. Yeni meyveler geldikçe işlerini değiştiririz artık. Umarım hoşunuza giderek keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gitse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek. Hoşçakalın. Bye bye.